Survivalcraft iki nasıl indirir onu yapacağız. Google'a giriyorsunuz arkadaşlar buraya. Arkadaşlar A P K arkadaşlar kasıyor bende. A P K dayı yazıyor. Tıkladık arkadaşlar. Onunla ilgili bir video çekmiş mi çekmiştim. A P K dayıdan Minecraft eski sürüm, beta sürümü Minecraft nasıl indirildi? A P K dayı. Arkadaşlar iki tane bilgilendirme yapacağız. Girelim son. Arkadaşlar bayağı zamandır video atmıyorum çünkü derslerimiz var. Canlı derse giriyoruz. O yüzden arkadaşlar burada A P K dayı mağaza uygulaması çıktı. Yani hemen yükleyine tıkladığınızdan sonra çıkacak. Arkadaşlar buradan da böyle indirebilirsiniz. Buradan da böyle indirebilirsiniz. Güzel şeyler var. P U B G, P U B G'nin de hilesi gelmiş. Arkadaşlar bakın Minecraft da vardı. Var burada. Şöyle en üstte çıktık. Menü diyelim tekrardan. Arkadaşlar kasıyor çünkü. Sonra şuraya çekeyim de. Bekle bekle.
Yanlış değil mi?
Arkadaşlar söylemeyi unuttum. Kardeşim de var yanımda. Arkadaşlar kasıyor bende bayağı bir çok. Neden bilmiyorum. Abo bende çok kasıyor. Arkadaşlar burada A P K dayı A P K bağlantıya gidin diyedikten sonra arkadaşlar biraz bekleyelim açalım mı? Bekliyor. Arkadaşlar A P K dayı mağazaya tıkladığınızda bağlantıya gidin diyor. Bağlantıya gidiyoruz. İndirme başlatılıyor diyor arkadaşlar. Adsız A P K dayı dayı diyor. Ama arkadaşlar ben indirmeyeceğim. Uygulama bende yüklü. Arkadaşlar buraya girdiğimizden sonra giriş yapıyoruz. Giriş yapacak, yapacağız. Arama kısmına Arkadaşlar çıktı burada böyle. Arkadaşlar burada sadece bir kişilik oynanabilir. Burada üç dört kişilik değil de üç kişilik oynayabiliyorsunuz. Arkadaşlar böyle. Arkadaşlar uygulama reklam çıkarttığını da söylemeyi unuttum. Arkadaşlar bir Ay, bilmiyorum ben bu kadar olduğunu. Arkadaşlar böyle de oynayabiliyorsunuz. Oyun güzel. Oyunda gerçek dünya gibi her şey var arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi ikinci video. Arkadaşlar Arkadaşlar bir tane daha video var. Bir tane daha video dedim ya. Arama yerine gel, Google'a gelip Aptoide yazıyoruz arkadaşlar. İlk çıkana tıklıyoruz. Sadece ilk çıkana. Şimdi değil. Arkadaşlar ben indirdiğimden dolayı bende direkt çıkıyor. Şuraya Survivalcraft iki açtık. Bakın arkadaşlar çıktı böyle. Bazı gereksiz şeyler de çıkartıyor. Arkadaşlar bunları indirmeyin siz. Sadece şu çık şu çıktı. Şunu indirin. Bunda bir değişik, ötekisinde bir değişik, ötekisinde su yoktu galiba. Baktığımda arkadaşlar Arkadaşlar şimdi gelelim şuraya, şunu silelim. Bu yine bir, bir şeyler çıkartıyor arkadaşlar. Bakın gelelim hatta. Girdik arkadaşlar. Oyun açılmaya çalışıyor da. Arkadaşlar gördünüz mü? Şurada hareket ettirdiğim şey çıkıyor. Bu ölümsüzlük iğnesi deniliyor da ölümsüzlük iğnesi değil. Ben açtım, denedim bunu bile. Ee, gittim kurta saldırdım. Hiçbir şey, kurt beni hiçbir şey olmadan kurt beni direkt öldürdü. Girelim, silelim. Arkadaşlar onu Aptoide'dekini yüklediğimizde hemen orada o yaz bir şeyler bile çıkmıyor. Çok iyi o Aptoide. Neredeydi ki? Aptoide'yi unuttum. <laughs> Burada.
Tekrardan buraya gelelim. Survivalcraft iki yazalım. Ha. Survivalcraft iki. Arkadaşlar direkt bu çıkıyor ya. Bunu indirecektik. İndireceğiz. Şuna bir bakalım. Arkadaşlar böyle şey olmayanları asla ama asla indirmeyin. Eksi iki. Arkadaşlar hemen geçelim. Yükle diyelim. Silelim şunu. Silelim şunu. Arkadaşlar yükleniyor bak. Bakın o yüklenmesi bittiğinde geri. Arkadaşlar videoyu başlattım çünkü güzel bir haber söyleyeceğim size. Aptoide'de güzel bir şey var. Macera. Pokemon Go'da var arkadaşlar. Şöyle strateji, aksiyon. Arkadaşlar buraya geldiğimizde G T A San Andreas çıkıyor. Güzel bir şey. Ben yüklemeye çalıştım. Bende olmadı. Sizde olur mu büyük ihtimalle. Benim cihaz kabul etmiyor. G T A San Andreas'ı bilgisayardaysanız kabul eder. Ben bilgisayarla yüklemeye çalıştım, oldu. Giriliyor da. Telefondan girilmiyor. Siz denerseniz olur bilmiyorum. Olur mu bilmiyorum. Oluyorsa yorumlara yazın. Arkadaşlar bir de burada Call of Duty Mobile da var. Call of Duty Mobile'ı da koymuşlar buraya, güzel. O Mangus da var. Kane Free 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 Fire da var burada. Harika Diyar diye. P U B G Mobile de var. İkinci yıl dönümü demişler. Ha, bu eski güncelleme arkadaşlar. Ama iniyor. Ben bunu indirmişim. Her türlü iniyor bu. Arkadaşlar oyunumuz inmeye başla, başlıyor. Arkadaşlar bir şey daha söyleyeceğim. Burada Human var. Human Fall Flat. Güzel bir şey. Arkadaşlar buradan güzel bir tane bir şey uygulama daha bulursam göstereceğim. Arkadaşlar G T A, G T A San Andreas'ı yapımcısı Rockstar Games'in Grand Theft Auto bu da var. Bunu da yüklemeye çalıştım, olmadı bende. Ama tabletten dedim ya. Bilgisayarda yükleniyor. Güzel bir şekilde oynayabiliyorsunuz.
Bu kadar arkadaşlar. Hilesiz, hilesi için A P K dayıyı da arkadaşlar iki uygulama var orada. Burada artık A P K dayı G T A, G T A beşi de getirir gibi düşünüyorum. Çünkü bayağı bir şey var Rockstar, Rockstar Games'in. Böyle G T A diyelim. Arkadaşlar bakın G T A Bun var. G T A üç var. G T A San Andreas, G T A Liberty City. Liberty City'ye de bakalım. Burada Rockstar Games'in oyunu diye vermiş. Arkadaşlar bunlar hileli. Para hilesi. Böyle bu da var. Bu da sonsuz para hileli. Bu da güzel bir şey. Arkadaşlar ben Vice City ve G T A San Andreas'ı daha çok seviyorum. Arkadaşlar bunun inmesi çok uzun sürecek galiba. otuz beş. Çünkü. Arka-, arkadaşlar bu inecek gibi olmuyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi işaret gitti bende. Bayağı bir zorlandım. Arkadaşlar bir dahaki bir, bir tane daha video atacağım. Onda görüşürüz.